Değerli izleyenlerim, Sahabe İkliminden adlı programında bugün sizlerle Muaz bin Cebel isimli sahabeyi hep birlikte tanımaya çalışacağız. Hicretten 18 yıl önce Medine'de dünyaya geldi. 20 yıl önce doğduğu da zikredilmiş. Hazreci ve Cüşemi nesebiyle de anılmıştır. Hazreç oğullarının Beni Udey koluna mensup olan babasının ölümü üzerine annesi Hind bin Sehl bin Cüheyne, Medine civarında yaşayan ve cimriliğiyle tanınan Beni Selime oğullarının reisi Ced bin Kays ile evlendi. Muaz 18 yaşındayken Müslüman oldu ve 2. Akabe biatına katıldı. Kendi kabilesinden İslamiyet'i kabul eden arkadaşlarıyla birlikte geceleri Beni Selime oğullarından henüz Müslüman olmayan bazı kimselerin putlarını kırdı veya putların acizliğini ortaya koyacak eylemler yaptı. Resul-i Ekrem hicretten sonra onunla Abdullah bin Mesud arasında kardeşlik bağı kurdu. O sırada Habeşistan'da bulunan Cafer bin Ebi Talip ile kardeş yapıldığına dair rivayet doğru olmamalıdır. Bedir gazvesi başta olmak üzere Huneyn ve Taif dışındaki bütün gazvelere katıldı ve bunlarda kabilesinin bayraktarı veya temsilcisi oldu. Mekke fethinin ardından Resulullah Huneyn gazvesine giderken onu Mekke'ye önce emir, ardından Kur'an ve dini bilgiler muallimi tayin ettiği için Huneyn ve Taif gazvelerine iştirak edemedi. Hazreti Peygamber hicretin 9. yılı Rabiül Ahir'inde Muaz'ı Ebu Musa el-Eşari ile birlikte Yemen'e elçi, zekat memuru ve kadı sıfatıyla gönderdi. Muaz'ı Yemen'e giden heyete başkan tayin ederek onun yukarı Yemen'de, Ebu Musa'nın da aşağı Yemen'de görev yapmasını istedi. İslamiyet'i kabul eden ilk Himyer meliklerinden Haris bin Abdülkulale'ye Muaz ile bir mektup gönderdi. Muaz'ın Yemen'de kadılık yaparken nasıl hüküm vereceği ile ilgili Resul-i Ekrem ile aralarında geçen konuşma meşhurdur. Resulullah'ın sorularına cevap veren Muaz önce Allah'ın kitabına göre hükmedeceğini, aradığı delili Kur'an'da bulamazsa Resul-i Ekrem'in sünnetini dikkate alacağını, Aradığını orada da bulamazsa kendi kanaatine göre hüküm vereceğini söyleyince Hazreti Peygamber memnun oldu ve Resulullah'ın elçisine Resulullah'ı hoşnut edecek şekilde cevap verdiren Allah'a hamd etti. Ayrıca halka kolaylık gösterip zorluk çıkarmamalarını müjde verip nefret ettirmemelerini tembih etti. Yemen heyetini uğurlarken bir süre Muaz'ın yanında yürüyen Resul-i Ekrem'in ona belki bir daha görüşemeyeceklerini, Medine'ye döndüğünde sadece mescidini ve kabrini bulacağını söyleyince Muaz ağladı. Hazreti Peygamber de onu teselli etti. Yemen'deki Beni Bekir kabilesinin Sekun kolundan bir hanımla evlenen Muaz bin Cebel, orada peygamberlik iddiasında bulunan ve kısa sürede Yemen'in birçok bölgesine hakim olan Esved el-Ansi'nin 3 ay içinde ortadan kaldırılmasında önemli rol oynadı. 632 yılında görevini tamamlandı ve Resul-i Ekrem'in vefatından bir süre sonra Medine'ye döndü. Muaz, Hz. Ebubekir devrinde Suriye fetihlerine katılmak için halifeden izin talep etti. Hz. Ömer, onun bilgisine ihtiyaç duyulacağı gerekçesiyle izin verilmemesini telkin ettiyse de, halife şehit olmak isteyen kimseyi engellemeye hakkı olmadığını söyleyerek ona izin verdi. Muaz, önemli görevler üstlendiği Yermuk ve Ecnadeyn savaşlarıyla Dimaşk'ın fethinde bulundu. Ecnadeyn Savaşı'nda ordunun sağ kanadına kumanda etti. Hz. Ömer halifelik görevini üstlendiğinde Suriye ordusunun kumandanı Ebu Ubeyde bin Cerrah ile ona bir mektup yazdı. Ebu Ubeyde veba salgınında ölünce ordunun başına Muaz bin Cebel geçti. Daha sonraları bazı sahabilerle birlikte Suriye'ye muallim olarak gönderildi. Muaz bin Cebel 638 yılında Ürdün'de Kusayru Halit'te Amvas Taunu diye bilinen veba salgınında iki oğlu ile iki hanımıyla birlikte öldü. Bu tarih 639 olarak da zikredilmiştir. Bugün İrbit vilayetine bağlı Agvaruş Şimaliye livasında kendi adıyla anılan köyde bulunan kabri üzerine küçük bir mescit ve türbe yapılmıştır. Uzun boylu ve heybetli bir kimse olan Muaz'ın bir ayağı sakattı. Kaynaklarda ailesi Amvas Taun'unda ölünce soyunun tükendiği kaydedilir. Onun hiç çocuğu olmadığına dair rivayet asılsızdır. Muaz bin Cebel her zaman Resul-i Ekrem'in yanında bulunmaya gayret eder, merak ettiği konuları ondan sorup öğrenirdi.
Hazreti Peygamber de onu sever, bazen Ufeyr adlı eşeğinin terkisine bindirirdi. Muaz bir gün mahallesinde yatsı namazını kıldırırken Bakara suresini okumuş, ziraatle uğraştıkları için yorgun düşen cemaatten bazıları onu Hazreti Peygamber'e şikayet edince Resulullah da ona sen fitne mi çıkarmak istiyorsun demiş ve namazı daha kısa surelerle kıldırmasını istemiştir. Asr-ı Saadet'te Kur'an-ı Kerim'in tamamını ezbere bilen birkaç kişiden biri olan Muaz, Resulullah'ın kendilerinden Kur'an öğrenilmesini tavsiye ettiği 4 sahabi arasında yer alıyordu. Yine o devirde fetva veren 6 sahabiden biri olan Muaz'ı Resul-i Ekrem helal ve haramı en iyi bilen kişi olarak gösterir. Kendisine Muaz ne iyi adam diye iltifat eder, kıyamet gününde onun alimlerin önünde yürüyeceğini söylerdi. Muaz'ın Hazreti Peygamber'in katiplerinden olduğu ve hazinedarlar arasında yer aldığı zikredilmiştir. İnsanlara iyi ve hayırlı öğretmesi ve güçlü bir imana sahip olması sebebiyle sahabiler onu Hazreti İbrahim'e benzetirdi. Hazreti Ömer hilafeti zamanında fıkhi meseleler için Muaz bin Cebel'e başvurulmasını tavsiye ederdi. Muaz geceleyin bir süre uyuduktan sonra kalkıp Kur'an okur ve namaz kılardı. Daha dinç ibadet edebilmek niyetiyle uyuduğunu, bu sebeple uykusundan da sevap beklediğini söylerdi. Muaz bin Cebel, Resul-i Ekrem'den 157 hadis rivayet etmiştir. Bunlardan ikisi Sahih-i Buhari ile Sahih-i Müslim'de, üçü sadece Sahih-i Buhari'de, biri sadece Sahih-i Müslim'de bulunmaktadır. Rivayetleri de toplu halde Ahmed bin Hanbel'in müsnedinde yer almıştır. Pek çok konuda fetva vermesi ve sahabilerin bilmedikleri hadisleri ona sormaları, Muaz'ın çok hadis bildiğini fakat az rivayette bulunduğunu göstermekte. Hazreti Peygamber'den yazdığı hadisleri ihtiva eden bir sayfası olduğu da anlaşılmaktadır. Kendisinden sahabiler, tabiiler hadis ve fıkıh, kıraat öğrenmişlerdir. Muaz'ın Allah'ı zikrederek imanı güçlendirmek gerektiğini anlatmak üzere gelin bir saat oturup mümin olalım dediği nakledilmiş. Oğlum, namaza durduğunda dünyaya veda etmek üzere olduğunu ve oraya bir daha dönmeyeceğini düşün. İnsanlarla az, Rabbinle çok konuş. Belki o zaman kalbin Rabbini görür gibi sözlerine kaynaklarda yer verilmiştir.